Mozanit, e, laboratuvar ortamında geliştirilen silikon karbid denilen bir madde var. O geliştirerek günümüzde mücevherlerin üzerine e, takılmaktadır, taşlara takılmaktadır. Ve günümüzde de pırlantadan ayırt edilememektedir. E, sertlik derecesi pırlanta ile birebir aynıdır, yakındır, çok yakındır birbirine. E, pırlanta doğaldır. E, mozanit ise laboratuvar ortamında sentetik bir taştır. E, piyasada şu anda günümüzde tercih ediliyor. Şu an trend tek olarak geçiyor. Çünkü e, fiyatları pırlanta oranla çok daha uygun olduğu için e, insanlar tercih ediyor. E, bu taşların da daha da düşük kalitesi olanlar var. Hani daha kalitesi olanları da var. Bunlar da piyasada var. Ama bunlar dediğim gibi mozaniti yerinde alamıyor. Bunlar da e, kalite değiştiği için e, bazen müşterilerden sıkıntı yaşayabiliyoruz. E, pırlanta ile özellikle de dediğim gibi tekrardan aynı. E, kesimi olsun, berraklığı olsun. Hatta pırlantadan daha çok ışık saçıyor, daha çok yansıyor. E, dediğim gibi fiyatları da uygun. Ya pırlantadan ayırt edilemiyor. E, bunu ancak e, laboratuvar ortamında büyük makineler var. Bunlar e, yüz bin euro civarında. Ancak o şekilde ayırt edilebiliyor. Gün, gözümüze zaten ayırt etmenin imkanı yok. Bizim mesela mağazamızda şu anda pırlanta hiç yok. Biz direkt mozanit olarak e, düşünüyoruz ama bazen e, fırsatçılar oluyor. Mesela bizden alıp mozaniti e, bilerek pırlanta diye satılıyor. İşte bunlar e, bir sürü sıkıntı yaratmakta. Tüketicinin burada çok dikkatli olması gerekiyor. E, benim genelde e, önerim şu oluyor. Bakanlığın yetki belgesi vermiş olduğu yerler var. Oraları e, tercih etsinler ve kendilerini kuyumcu bulmalarını tavsiye ediyorum. Hani tek kuyumcuya güvenmelerini istiyorum. Çünkü e, piyasa çok dediğim gibi e, kandırmaca oluyor. Fırsatçılık oluyor. E, biz de bunları çok yaşıyoruz. Bize çok müşteriler geliyor. Özellikle sosyal medyaya ben çok önermiyorum. Sosyal medya alışverişlerini çok önermiyorum. E, internet ortamında yapılan alışverişleri önermiyorum. Biz evet internet ortamında biz iş yapıyoruz. Biz satış yapıyoruz. Ama bize gelen mağduriyetler şu şekilde. Biz bu taşı aldık. İşte üç ay önce almış, taş kararmış. Mozanit'in de hani dediğim gibi fake'i var. Veyahut da pırlanta diye almışlar. E, taşa bakıyoruz. Taş sentetik. Gerçek değil. Mozanit sentetik, güçlendirilmiş. Yani dedim silikon karbit bir madde var. E, günümüzün teknolojisiyle çok e, iyi yapılmış. E, dediğim gibi işte siz de daha demin gördünüz. Bunlar zaten genelde her kuyumcuda var. E, çünkü diğer makineler e, fiyatları yüksek olduğu için bunlar daha çok tercih ediliyor. E, işin ehli olan insanlar da kuyum piyasasında azaldı.
E, etikete göre e, insanlar okuyor. Bir taşı yorumlamak gerçekten büyük bir e, kabiliyet ister. E, bu yüzden de mozaniti de ayırt etmek imkansız. Şimdi örnek olarak şöyle söyleyeyim ben size. E, taş borsası dünya dolar olarak geçer. Ama ben size T L olarak söyleyeceğim bu seferlik. Ee, örnek olarak bir karat vereyim. Bir karat yüzük tek taş şu an seksen bin bandında. seksen bin T L, doksan bin T L bandında. Mozanit taş ise on üç bin beş yüz T L bandında. Her şey aynı. on sekiz ayar altın, on sekiz ayar altın. Bir karat işte mozanit sentetik pırlanta, bir karat doğal pırlanta. Ama bazen şöyle bir şey olabiliyor. Yani seksen bin lira gidip mozanit almak işte bu kayba sebep olabiliyor yani. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Bunlar yakın zamanda bir firmada yaşandı buralarda. Biz bu taşı ilk getirdiğimizde e, pırlantayı alamayanlar alsın diye düşündük. Hani e, bütçe, çünkü dolar ve altın fiyatları günümüzde biliyorsunuz az çok yükseldi. Ama tam tersi oldu. <laughs> Tam tersi oldu. E, insanlar büyük taşlara rağbet ediyor. Hani iki karat, üç karat, beş karat. Çünkü fiyatı uygun. Şimdi e, elli yüz bin lira vermek yerine işte on bin lira işlerini halledebiliyorlar. E, rağbet gördü. E, sanat camiasında da bu e, ünlülerin gizli tercih olarak da geçiyor. Yani şöyle sabun gibi bir maden düşünün. Eski Hacı Şakirler var ya. Onun biraz şeyi.